Merhaba, takipçilerim, konumuz, Software Version Control, kare kare Software Version Control. Kodun evrimini yönetmek. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yazılım geliştirmenin olmazsa olmazlarından birini, sürüm kontrol sistemlerini, Version Control Systems, ele alacağız. Sürüm kontrol sistemi, bir yazılım projesinin kaynak kodunun tüm değişikliklerini takip eden, kaydeden ve yöneten bir sistemdir. Bir zaman yolculuğu makinesi gibi, kodun farklı versiyonlarını saklayarak geçmişe dönüp değişiklikleri inceleyebilmenizi, geri alıp ileriye gidebilmenizi ve birden fazla geliştiriciyle aynı projeyi üzerinde çalışırken senkronize kalmanızı sağlar. Neden sürüm kontrol sistemi kullanmalıyız? Değişiklikleri izleme ve geri alma. Her değişiklik ayrı bir versiyon olarak kaydedilir. Böylece hata durumlarında veya yanlış değişiklikler yapıldığında geriye dönüp eski sürümlere geri dönebilirsiniz. Ekip çalışması. Birden fazla geliştirici aynı projeyi üzerinde çalışırken, herkesin değişiklikleri takip edip diğerlerinin çalışmalarıyla çakışmadan çalışmasını sağlar. Kodun geçmişini takip etme. Kodun nasıl değiştiğini, kimin hangi değişiklikleri yaptığını ve neden yaptığını görmek, kodun evrimini anlamak için çok faydalıdır. Birden fazla sürüm yönetimi. Bir projeyi farklı versiyonlarda, örneğin, geliştirme, test, üretim, yönetmek ve her sürümün farklı özelliklerini ayrı ayrı takip etmek kolaylaşır. Güvenlik ve yedekleme. Kodun merkezi bir yerde saklanması, kaybolma veya hasar görme riskini azaltır. Popüler sürüm kontrol sistemleri Git. Dağıtık bir sürüm kontrol sistemi, hızlı, güçlü ve modern bir yaklaşım sunar. SVN, Subversion, merkezi bir sürüm kontrol sistemi. Daha basit bir arayüze sahip olmakla beraber Git kadar gelişmiş özelliklere sahip değildir. Mercurial, Git'e benzer bir dağıtık sürüm kontrol sistemi. Özellikle küçük ve orta ölçekli projeler için uygundur. Sürüm kontrol sistemlerinin temel kavramları. Depo, repository, kodun tüm versiyonlarının ve meta verilerinin saklandığı merkezi veya dağıtık bir yer. Dallanma, branching, ana kod tabanından yeni bir sürüm dalı oluşturmak. Yeni özellikler veya değişiklikler üzerinde bağımsız olarak çalışmaya olanak tanır. Birleştirme, merging, farklı dallarda yapılan değişiklikleri birleştirmek, tek bir kod tabanında toplamak. Çatışma çözümü, conflict resolution, farklı dallarda aynı kod parçasında yapılan değişikliklerin birleştirilmesi sırasında ortaya çıkan sorunları çözmek. Sürüm, version, kodun her bir değişikliğine verilen bir numara veya etiket. Sürüm kontrol sistemlerinin faydaları.
Geliştirme sürecini hızlandırır. Hata ayıklamayı kolaylaştırır. Takım işbirliğini artırır. Kodun kalitesini yükseltir. Proje risklerini azaltır. Sonuç olarak, sürüm kontrol sistemi yazılım geliştirmenin önemli bir parçasıdır. İyi bir sürüm kontrol sistemi kullanmak, daha düzenli, verimli ve başarılı bir geliştirme süreci sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.